Yazabilirsiniz. Geliyor, hazır mısın? Nasıl? Maskaralı. <laughs> Abi yayını bir beğenelim arkadaşlar, size zahmet. Takip etmeyen arkadaşlar bir takibinizi alırım. Şu yayınla beraber bir on K takipçi olmamız yok mu? Olabilir, neden olmaz? Al sana Firavun. Arkadaşlar var, var can. Yerim Ankara, Etimesgut'tayım. Ama kargoyla gönderiyor zaten yani yerimin nerede olduğunun çok bir önemi yok. Doğru mu? Bence doğru. Şimdi buraya ne yapabiliriz? Beğenmeyen arkadaşlar izlemesin lütfen. Yerim Ankara'da arkadaşlar. Bir takibinizi alırım abi. Bir takibinizi alırım. yetmiş kişiyiz. Basıyorum. <clears throat> Silah yana bas bence. Ya müşterinin isteğine göre yapıyorum ben. Azime. Ya müşteri nasıl isterse ben öyle yapıyorum yani. Bunlar ben kendi kafama göre yapmıyorum. Evet, bazı arkadaşlar anası babası hiç terbiye verememiş. Tabii öyle insanları engelliyoruz hemen. Anası babası verememiş terbiyeyi ben mi vereyim bu saatten sonra? Haksız mıyım chat? Aleykümselam Kasım. Arkadaşlar tişörtlerin fiyatı dört yüz lira. Kargo ücreti bize ait. Daha güvenemiyorsan ben sana ne diyeyim yani. sekiz bin takipçiye ulaşmışız. Arkadaşlar WhatsApp'tan yazmanız lazım. Ya da WhatsApp'tan yazmayın. TikTok'tan yazın direkt. Takip edin bak beni. Takibi alın. Ondan sonra TikTok'tan mesaj atın bana, ben size dönerim. Şeyden sonra. Yayından sonra. Oğlum çok güzel oldu lan. Harbi efsane oldu. Abi bana da eder misin ya? Yaparım kardeşim. Sipariş üzerine yapıyoruz bunları. <coughs> Yayınımız iki nokta altı K olmuş. Aynen yazıyoruz kardeşim. Bak burada tabii paralı kardeşim, bedava olur mu yani? Bak ne yazıyor burada? Dur çekemedim. Ece Gaming. Oy oğlum Firavun da çok güzel oldu lan. Harbi efsane oldu var ya.